Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. 5'te 5 sorularına fonksiyonda grafik sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru 1. Yukarıdaki grafikte f fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. X eksenine düşen kısım fonksiyonun neydi? Tanım kümesiydi. Şurası tanım kümesi. Y ekseni de arkadaşlar görüntü kümesiydi. Görüntü kümesi. O zaman tanım kümesini sorduysa x ekseninde tanımlı olan noktaları alacağız. Baktım eksi 3, içi boş, o zaman tanımlı değil, açık olacak. Eksi 3. Baktım şuraya arkadaşlar 0. Burası boş ama burası dolu. Demek ki 0 tanımlı. 3. Baktım içi boş, o yüzden tanımlı değil, o zaman 3'e kadar ilerledim. Şuradan eksi 3'ten 3'e kadar olan kısım neymiş? Tanımlı olan kısımmış. 3'ün içi boş olduğu için dahil değil. 3'ten arkadaşlar kaça kadar gideceğim? 7'ye kadar. Doğruyu uzattım. Görüntü kümesi gördüğünüz gibi 7'nin içi dolu. Birleşim. O zaman 3 ve 7 dahil olacak. Bu şıkkı sağlayan kim olur arkadaşlar? Cevap Denizli olur. Soru 2. Şekildeki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx büyük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan kaç doğal sayı vardır demiş arkadaşlar. Grafikte aslında bize çift katlı ve tek katlı köklerin kimler olduğunu sormuş. 0 dediği için x eksenine teğet olan kısım çift katlı. O zaman 2 neymiş? Çift katlı köküm. Kesmiş tek katlı, 5 tek katlı, 8 gördüğünüz gibi arkadaşlar teğet geçmiş. O zaman ne olacak? Çift katlı kök olacak. Çift katlı kök. Tablomu hemen çiziyorum. Köklerimiz kimler? 2 var. Sonra arkadaşlar çift katlı olduğunu belirtelim. Dahillik olduğu için içi dolu olacak. Geldim sonra 5 var. Kestiği için tek katlı. Sonra 7 var. Pardon 8 var. Bu da çift katlı olacak. Peki işaretimiz ne? X eksenin altında bitiyorsa arkadaşlar fonksiyonun işareti ne olacak? Eksi. Üstünde bitseydi o zaman artı diyecektim. Yani y değeri burada en son noktada neymiş? Negatifmiş. O yüzden negatifle başlıyorum. Eksi çift katlı kök olduğu için eksiyle devam ediyorum. Sonra artı. Şurası dahil bu arada, onu belirtelim. Sonra artıyla devam ettim. Sıfırdan büyük kısımları istemiş. Sıfırdan büyük kısımlar kimler arkadaşlar? Şunlar. O zaman benim çözüm kümem burada ne olur? Burası eksi sonsuzla ne olacakmış arkadaşlar? 5 aralığı. 5 dahil ama. Birleşim bir de kim olacak? 8 noktası olacak. 8 noktasını atlamayacağız. Sayıların toplamını istemiş. Doğal sayılar kaçtan başlayacak peki? Sıfırdan. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5'e kadar geldik. 6, 7'yi alamayacağım ama 8'i almak zorundayım. Topluyorum hemen. 9 yaptı. 18. Burada da ne var arkadaşlar? 5 var. Toplamı ne yapar? 23 yapar. Sağlayan kaç doğal sayı vardır demiş. Toplamını sormamış. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman 7 tane doğal sayı bu eşitsizliği sağlarmış arkadaşlar. Olur da toplamını sorsaydı toplamı kaç yapardı? 23 yapardı. Soru 3. Dik koordinat düzleminde tanım kümesi gerçel sayılar olan 3 farklı grafiği verilmiştir diyecektik arkadaşlar. Şuraya eksik yazmışım. Buna göre ifadelerinden kaç tanesi doğrudur demiş. Bu soruda aslında grafiklerin kesişimi ne sormuşlar arkadaşlar. Birinciyle başlayalım isterseniz. Fx eşittir k denkleminin kökleri çarpımı negatiftir demiş. K denklemi şurada. Fx kim arkadaşlar? Şu ikisinin birleştiği noktalar şuralar. O zaman köklerinden bir tanesi pozitif, x'e karşılık gelen. Köklerinden bir tanesi negatif. O zaman biri pozitif biri negatifse yani eksi ile artının çarpımı ne olacak? Eksi olacak. Sonuç ne olacak? Negatif. O yüzden birinci kısım doğru. Geldik fx eşittir gx denkleminin 3 tane tek katlı kök demiş. Tek katlı kök diyorsa kesmek zorunda. Eğer teğet geçiyorsa çift katlı kök olur. O zaman biri gx fonksiyonu, şu da fx fonksiyonu. İkisinin birleştiği yer 1. Direkt kesmiş, o zaman tek katlı. Direkt kesmiş, o zaman tek katlı. Teğet geçmiş, o zaman çift katlı arkadaşlar. Evet, 3 tane kökü var ama 2 tanesi tek, bir tanesi çift katlı. O yüzden bu yanlış. Hemen yanlış işaretledik. Fx eşittir gx denklemin kökleri çarpımı sıfırdır demiş. Hemen kökleri çarpımı o zaman x'e karşılık gelen köklerinden bir tanesi negatif. Diğer kök arkadaşlar tam y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerinde x'in değerleri hep sıfırdı. O yüzden bir tanesi de sıfır. Geldik diğerine, diğeri pozitif. 0 çarpım yaparsak sonuç 0 çıkacak. Köklerden bir tanesi eksi, bir tanesi artı, bir tanesi 0. 0 ile çarpılınca sonuç ne oluyordu? 0 oluyordu. O zaman üçüncüsü doğru. Fx eşittir 0 denklemin köklerinin çarpımı negatiftir. Yani x eksenini kestiği yerler neymiş? Onun kökleri olacak. X eksenini kestiği yerler kimler? Bir burada var. Bir de burada var. Bir artı, bir eksi. Bir artı, bir eksi ise çarpım ne oldu? Eksi oldu. O zaman köklerin çarpımı neymiş? Negatifmiş. Dördüncüsü de doğru. 5'e geldik. Gx eşittir k denkleminin bir tanesi bir tane gerçel kökü vardır demiş. Yani gx ile k'nın kesiştiği tek nokta var demek istemiş. Hemen bakalım. Gx bu. K bu. X'inin birleştiği yer tek nokta. Dediği gibi doğru arkadaşlar. Kaç tane doğrumuz var? 1, 2, 3, 4. O zaman 4 tane doğru var arkadaşlar.
Soru 4. A tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde 0'a a artı 7 aralığında tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiştir. Fonksiyonlarımız bunlar arkadaşlar. Kırmızı ile çizdiğim fx, mavi ile çizdiğim gx fonksiyonu. Fx büyük gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayı adedi demiş. Gx büyük fx eşitliğini sağlayan x tam sayı adedinin 3 katıdır demiş. O zaman şöyle yapacağız. Burada adetten kastı arkadaşlar x'e verilen değerleri karşılaştıracağız. Hemen bir tanesini karşılaştırayım. 0 ile a aralığında bir tane değer aldım. Şurası ne olsun? B değeri olsun. Hemen karşılaştırırsam dikkat ederseniz o zaman B'nin karşılığı GX'te şurası. Fx'in karşılığı FB'nin karşılığı şurası. O zaman buradan şu yorumu yapacağız. Fonksiyon yukarıdaysa aşağıdakinden her zaman büyük olacak. Bana o zaman fx büyük gx dediği için yukarıda olan kısımlar şurası. Sıfırdan a artı a'ya kadar arkadaşlar. O zaman sıfırdan a'ya kadar neymiş benim? Fonksiyonumda fx'in gx'ten büyük olduğu yerler. Hemen yazarsam sıfırdan a'ya kadar 0 dahil olacak bu arada. Dahili hemen göstereyim. Artı a olacak ama a dahil olmayacak. İkisinin birleştiği yer ne olacak? Birbirine eşit olduğu nokta. Geldik bakalım fx yine yukarıda. A ile a artı 3 arası. Hemen geldim o zaman. A artı 3 dahil değil. Çünkü birbirine eşit olduğu nokta. Sonra baktık a artı 7. A artı 7 ama dahil. O zaman buradan şunu bulacağız. Kaç tane tam sayı değeri olduğunu bulmak için biri dahil biri dahil değilse ne yapıyorduk? Örnekte göstereyim isterseniz. 1 ile 3 aralığı. Kaç tane tam sayı olduğunu bulmak için şöyle yapıyorduk. Büyükten küçüğünü çıkartıyordum. Bir tane dahillik varsa hiçbir şey çıkartmıyorduk. O zaman iki tane tam sayı değerimiz var. Yani 1 ve 2. O zaman geldim büyükten küçüğünü çıkardım. A tane burada var. Aynı şekilde büyükten küçüğünü çıkardım. A artı 7'den A artı 3'ü çıkartırsam 4 tane de burada var. O zaman şu şartı sağlayan A 4 de burada, A artı 4 tane değerimiz var. Geldik şimdi Gx'in Fx'ten büyük olduğu yerler. Yani Gx'in yukarıda olduğu. Kim o? A ile A artı 3. Dikkat ederseniz Gx'in yukarıda olduğu kısım sadece burası. O zaman buradan aralığımız ne olacak? Hemen şöyle yapalım. Aralığımız buradan A artı 3 ile eşit kısımları almayacağız. Ne olacakmış? A aralığı olacakmış. İkisinde de eşitlik yok. Ne yapıyorduk o zaman? Büyükten küçüğünü çıkartıyorduk. Eşitlik olmadığı için ayrıyetten bir de 1 çıkartıyorduk. O zaman iki tane değer de burada var. Şimdi eşitliği düzenleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki tam sayı adedi diğerinin 3 katıymış. O zaman A artı 4 eşittir 2 tane çarpı 3 yapacak. Düzenlersek buradan o zaman A artı 4 eşittir 6. 4'ü karşıya attım. A buradan kaç çıktı? 2, yani Edirne çıktı arkadaşlar.
Soru 5. Yukarıdaki grafiğe göre hx çarpı gx büyük eşit 0 eşitliğini sağlayan tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye sormuş. Burada eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Yapacağımız şey h ile g'nin köklerini bulmak. H'ın köklerini bulalım hemen. Yani kırmızıyla gösterdiğim. Baktım teğet noktası. O zaman teğet ise eksi 8 ne olacak? Çift katlı olacak. Hemen bunu çift katlı olduğunu da belirteyim. Sonra geldik arkadaşlar, tam orijinden geçmiş. O zaman bir tanesi de 0. Diğer kökü kaçmış? 4'müş. Onu da yazdım. Şimdi geldik kime? Gx fonksiyonuna g'nin köklerini bulalım. Yani x eksende kestiği yerler. Ne var? 0'ı kesmiş. Bir de 7'yi kesmiş. Şimdi ikisini birleştireceğiz arkadaşlar. İkisini birleştirirsem tek tabloda göstereceğim hemen. En küçük kökümüz eksi 8. Eksi 8'i yazdım. Çift katlı olduğunu hemen belirteyim. Dahillik var mı? Dahillik var, o zaman içini doldurdum. Sonra kim var arkadaşlar? 0 ama iki tane 0 var. Pardon, 7 var. Evet, yok 0 varmış. 0 iki tane olduğu için o zaman bu artık çift katlıya döndü. Buradan hemen çift katlı yaptık. 0. Sonra kim var arkadaşlar? 4 var. 4 tek katlı. İçini dolduruyorum çünkü dahilliğimiz var. Sonra kim var? 7 var. Hangi işaretle başlayacağız ona bakıyorum. Gx fonksiyonu neymiş? Fx'in altında bitmiş. O zaman işareti eksi. Hx fonksiyonu x'in üzerinde bitmiş. O zaman işareti artı. O zaman eksi ile artıyı çarparsam ne olur? Eksi olur. O zaman eksi ile başlayacağım arkadaşlar. Eksi ile başladım. Köke denk geldim. İşareti değiştirdim. Artı. Köke denk geldim. İşareti değiştirdim. Eksi. Çift katlı, o yüzden eksi olmaya devam edecek. O zaman çözüm kümem buradan ne olacak? Hemen yazıyorum. Bana büyük kısmı istemiş. 4 ve 7 dahil olacak. Ayrıyeten çift katlılar da yazarsak sonucumuz 0'a eşit olacağı için birleşim ne olacakmış? 0 ile eksi 8 noktalarında eklemiş olduk. Bana eşitsizlenen tam sayı değerleri toplamı demiş. Buradaki tam sayı değerlerimiz kimler? Hemen yazıyorum. 4, 5, 6. Sonra ne var arkadaşlar? 7 var. Sonra 0'ımız var. Bir de 8'imiz var ama eksi 8. Toplarsam 9 ne yaptı? 15, 22 yaptı. 8 çıkartırsam sonucumuz ne yapar? 14, yani Ceyhan yapar arkadaşlar.